Domuzcuk Masalı. Üç küçük domuzcuk kendi evlerini yapmaya karar vermiş. Birinci domuz aceleciymiş, samanlardan bir ev kurmuş. İkinci domuz biraz daha uğraşmış ama kolayına kaçıp odunlardan ev yapmış. En küçükleri ise sabırlıymış. Taş ve tuğlalarla sağlam bir ev inşa etmiş. Derken kötü kurt çıka gelmiş. İlk önce saman evin önüne gitmiş, derin bir nefes alıp "Huf, puf" diye üflemiş, ev bir anda dağılmış. Domuzcuk korkuyla kaçıp kardeşinin odun evine sığınmış. Ama kurt oraya da gelmiş, daha da güçlü üflemiş ve odun evi de parçalanmış. İki domuz son çare olarak tuğladan yapılmış sağlam eve koşmuş. Kurt üflemiş, üflemiş ama ev yerinden bile oynamamış. Sonunda bacadan girmeyi denemiş fakat domuzcuklar ocakta kaynayan koca kazanı hazır etmiş. Kurt aşağıya düşünce sıcak buharla karşılaşmış, acıyla kaçmış ve bir daha hiç geri dönmemiş. Domuzcuklar sevinçle dans etmiş ve şöyle demiş: Çalışkanlık ve sabır her zaman kazandırır.